Evet dostlar, selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra. Şimdi İzmir'deyim. İki gün önce geldim İzmir'e. Biliyorsunuz ailem burada İzmir'de yaşıyor. Ben iş sebebiyle İstanbul'dayım. Şimdi buradan hem binanın içini gezeceğiz. Yukarıda belirli yerler vardı lojman olarak yapılmış. Oraları gezeriz. Hem giriş tarafı var. Giriş tarafını da gezeriz. Size manzaranın olduğu yeri de göstereceğim. O tarafı da görürüz. Ufaktan size bir çevreyi de göstereyim. Hem gerekli bilgileri vereyim. Hem zaten aşağı ben ek olarak da bilgileri ekleyeceğim. Hem oradan da kaynakları, tarihçilerini vesaire de okuyabilirsiniz. Tabii nacizane dilimizin döndüğünce de size ufak ufak da bilgileri aktarmaya çalışacağım. Şimdi şöyle içeri doğru bir girelim. Bir de içeri bakalım. Tabii burası yıllardan beri kullanılmadığı için biliyorsunuz Büyükada da bu şekildeydi. Büyükada'nın da videosunu size yükleyeceğim. Nasip olursa orada da güzel bir çekim gerçekleştireceğiz. Bu şekilde böyle bir büyük bir avlusu var, bahçesi var. Biz buraya sürekli geliyorduk. Tabii çekim yapmamıştık. Şu an için tamamıyla profesyonel olarak gelelim, çekelim, görelim, içerik hazırlayalım diye sizlere çekmeye karar verdik. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Evet dostlar, bugün tabii ki yalnız değilim. Üzeyir abim var. Kendisi de e, YouTube'da içerik hazırlıyor. Sağ olsun bugün bize yardımcı oldu. Nasıl hiç beklemediğin gibi değil mi?
Hiç beklemediğim gibi.
Tertibat ve şey yani.
Tertibat düzen tabii e, çok eski bir e, yapı olduğu için buralarda terk edilmiş olmuş.
Atıl durumda duruyor işte abi. Terkedilmiş şekilde.
Bunlar değerlendirilirse çok güzel olur ama.
Keşke, keşke abi. Bunlar var. Bu giriş yaptığımız bizim arka tarafta olan yerde. Şimdi yukarıdan güzel bir görüntü alırsam size de gösteririm. Orası da zaten manzara dediğimiz bir alan. Yine maalesef her zamanki gibi her yerde yazılar. Bakalım inşallah karşımıza burada birileri çıkmaz.
Şimdi zamanında Osmanlı ve mübadele döneminden tam çıkış Cumhuriyet kuruluş tarihinden itibaren sanatoryum, yanlış bilmiyorsam siz de yardımcı olun, yorumlara bırakın. Bildiğim ilk kaynaklarda benim <clears throat> Büyükada'da yapılan sanatoryum vardı galiba. Ondan sonra yapılan sanatoryum burası. E tabi veba hastalığı, işte bol oksijene maruz kalması, zaten sanatoryumun açılımına baktığınızda doğayla iyileşen anlamında ya da doğal yaşam gibi bir içerik vardı diye hatırlıyorum. Burası banyo mu abi?
Burası banyo. Yani odacıkta oda oda.
Banyo, tuvalet. Oda oda değil mi buralar?
Evet.
Yani aynı bir hastane konsepti gene.
Balkon var. Yani
Balkonu, odası ama herkesin ayrı ayrı odaları.
ayrı ayrı. Ayrı ayrı böyle bir e, odacıklar yapılmış. E, ondan sonra dediğin gibi kardeşim burada e, çok güzel bir oksijen var.
Tabii, tabii.
Burası İzmir'in en yüksek rakım olan yerlerden bir tanesi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Oksijen, bak şimdi içime çekeyim var ya, uf diyorum sana.
<laughs>
Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Senin ben e, YouTube kanalındaki videoları izlediğim zaman yani belgesel tadında bir video izlediğimi düşünüyorum.
Eyvallah.
<clears throat> Neden? Her şey detaylı olarak şekil, detaylı şekilde anlatım. Çekim e, inşallah. Bu da e, güzel bir video, bir belgesel tadında bir video oluyor.
İnşallah, inşallah. Kardeşlerimize ne kadar gösterebilirsek bizim için o kadar iyi.
Sana darmadağın yapmışlar.
Tabii ya. Maalesef.
Ya burası biraz daha büyük bir oda.
<clears throat> Burası büyük ihtimal çatı katı galiba abi.
<clears throat> Çatı katı. Burada zaten yıkılmış her taraf baksana.
Evet. Evet dostlar. Şimdi balkona geldik. En üstteyiz. Balkon demeyeyim de hatta çatı katına. Şimdi şöyle kiremitleri de göstereyim size. Durum yine her zamanki gibi. İşler acısı. Yani buranın biz İzmir'e kazandırılmasını bekliyoruz ama tabi burası artık İzmir'e kazandırıldı mı? Kazan, ufak bir bak. Havuz da var aşağıda. Yani doğanın tamamıyla içinde böyleyiz. Bu şekildeyiz. Yemyeşil, ormanın içinde. Tamamıyla bir oksijen deposu. Burası da öyle arka taraf. Aslına baktığımızda büyük bir bina. Biraz da size öbür tarafı göstereyim. Çok kötü. Muazzam bir hava. Muazzam bir yer. Umarım inşallah kazandırabiliriz ya.
Yani bu gibi yerler biliyorsunuz bizim değerlerimiz. Yani mesela buraya gelirken iki üç tane arkadaşımızı gördük. Bisiklet biniyor. Biraz sohbetimiz oldu. Suyumuzdan ikram ettik onlara. Onlar da dedi, abi dedi nereye gidiyorsunuz? Dedim çekime gidiyoruz böyle böyle. Dedi işte umduğunuz gibi bir yer değil dedi, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Tabii dedim, ben zaten İzmirli olduğum için biliyorum dedim. Uzun zamanlar da geliyorum gidiyorum buraya. Ama maalesef işte durum bu. Evet. Burası galiba mutfak olarak kullanılan bir yer. Burada da bacası var. Tezgah yapmışlar bu şekilde. Evet dostlar, aşağı inelim. Ön tarafa doğru da bir gidelim. Şimdi o meşhur manzara olarak adlandırdığımız yer. Şimdi ben bazen söylüyorum arkadaşlara böyle böyle. İzmir'de diyorum bu şekilde bir sanatoryum var. Zamanında yapmışlar. O zaman hastalıklarla tabii mücadele etmek imkanları dahilinde de bu kadar kolay değildi. E şimdi arkadaşlarım ya da çevremdekiler bana diyor ki ya diyorlar öyle bir hastane nerede var reis, biz hiç duymadık falan. Şimdi ben, <laughs> ben dedim size dedim çekeceğim dedim YouTube'a yükleyince videoları. Siz dedim izlersiniz. Şimdi onlar da özellikle bu videoyu çok bekliyor. Şimdi bakalım. Buranın da restoran olarak kullanıldığını biliyorum. Yan tarafı müştemilat, ocaklı bir yer. Bakalım duruyor mu hala aynı şekilde? Evet, duruyor. Bu şekilde bakın. Bacası böyle. Buradan bir içeri girelim. Buraya bir set yapmışlar da niye yapmışlar? Evet.
İşte bahsettiğim size manzara bu arkadaşlar. İzmir böyle komple ayaklarımızın altında. Yamanlar. Şimdi arkadaşlar bu alanda ilk olarak on Haziran bin dokuz yüz otuz iki bildiğimiz tarih Orman Bakanlığı tarafından burada bir kamp açılıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında kullanım hakkı Bakanlar Kurulu kararıyla Verem Savaş Derneği'ne veriliyor. Önceden burada tabii şu an için göremediğimiz yüzme havuzu, voleybol sahası, tenis kortu, bir sürü tesis vardı. Ve e, buranın içinde o zaman çadırlar da vardı. bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz elli yıllarında kampın sadece sağlık sorunları olan tarafından değil, işine ara vererek dinlenmek isteyen veya gündüz işe giderek akşamı sakin ve sağlıklı bir ortamda geçirmek isteyenler için de burası bir biçilmez kaftandı aslında. Bizim aşağıda gazino, yemek salonu olarak adlandırdığımız yerler de var. Ayrıca burada elektrik olayını da jeneratörlerle hallediyorlardı. İki tane de büyük jeneratörü vardı tabii kaynaklarda yazan o. O şekilde de elektrik işini hallediyorlardı. Burayı da tabii kuran kişiyi de söylemesek olmaz. Behçet Uz ismi de mesela şey olarak Veremle Mücadele Cemiyet Hayriyesi olarak da geçiyordu. bin dokuz yüz yirmi üç birinci İktisat Kongresi için Atatürk'ün talimatlarıyla Doktor Behçet Uz tarafından. Doktor Behçet Uz Hastanesi Alsancak'ta da var. Behçet Uz yani sağlık sektöründe herkes hemen hemen bilir. Allah razı olsun deyip onu da anmış olalım bu şekilde.
Burası ne acaba?
Bu da büyük ihtimal e, gazino ve restoran bölümü vardı ya aşağıda da gördüğümüz yer.
Söylediğim biraz önce.
Evet, burası da büyük ihtimal restoran bölümü, gazino bölümü arkadaşlar. Zaten bu şekilde yemek yerlerini görüyorsunuz. Mutfak bölümü de burası böyle.
Gazino ve restoran bölümü arkadaşlar.
Bakın bu şekilde.
Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Burası oturma salonu.
Burası e, Doktor Behçet Uz tarafından Atatürk'ün talimatıyla yapılmış olan bir yermiş. Behçet Uz'u da rahmetle analım burada. Allah rahmet eylesin. Zaten şöyle bir şey vardı e, Yusuf Bey.
Evet abi.
Mesela Behçet Uz, Behçet hastalığı diye bir hastalık vardı.
Evet.
E, bir,
İsmi aslında oradan da geliyor gibi ama Behçet hastalığı denilen dilde de biz biliyoruz.
o başka bir şey mi?
Sokakta mesela isimlendirilen belirli hastalıklar vardır böyle. Mesela o da aslında ismi o şekilde ilişkilendirmemek lazım. Normalde de kullanılan bir isim Behçet ismi.
He, tamam.
Şimdi yukarı doğru devam ediyoruz dostlar. Havada bugün şansımıza çok iyi, çok güzel bir hava var.
Şimdi yağmur yağdı bak, çamur olur dedim ama.
Evet.
Koskocaman bir kamp alanı. İşte insanların burada düzenli ve dingin bir hayat, temiz hava, bu şekilde gelip buraya kamp yapması, ailesiyle kendi olarak da vakit geçirmesi, böyle bir sosyal tesis olarak. Mesela biliyorsunuz İstanbul'da bir sürü sosyal tesis var. Karayolların, D S İ'nin bölgelerde bir sürü böyle kamp alanları var. Şimdi biraz da müştemilatlara doğru çıkalım. Yolu güzel arkadaşlar. Asfalt bir yol. Siz de gelip görebilirsiniz. Ben size lokasyonu da bırakacağım yorumun altına. Evet, bu şekilde devam ediyor. <clears throat> Yine tuvalet bölümü, banyo bölümü bu şekilde. Böyle ormanın içinde herkesin kullanabileceği, kalabileceği odalar. Gene aynı farklı oranda. Şimdi yeni açılan bir gençlik merkezi var. Bayağı oldu gerçi Karşıyaka Belediyesi'nin. O bu yol ayrımından sol tarafa çıktığınızda oraya çıkıyor. Sağ tarafta Karagöl Tabiat Parkı. Orası da görmeniz gereken muazzam manzaralardan bir tanesi. Çok güzel. Orada da kamp yapıp balık tutup mangal, semaver, çay, kahve içebilirsiniz. Evet dostlar.
Arkadaşlar gezimiz bu şekildeydi. Keşfimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii yeni videolar da gelecek. Yeni takipte kalın. Like atın, bol bol yorum yapın. Yorumlara sürekli takip ediyoruz, okuyoruz, cevap veriyoruz. Sizin için güzel içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Böyle gidip geldikçe İzmir'e mesela içerik olarak size çıkaracağım daha yerler var. Çok güzel planlamalar yapıyoruz. Çok güzel böyle mevkilerde yerler var. Onları da böyle elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere böyle ulaştırıp sizlere sunmaya çalışacağız. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere.